Evet, şimdi de geldik tekke tasavvuf edebiyatı sanatçılarına. Tekke tasavvufun genel özelliklerinden, nazım şekillerinden konuştuk. Şimdi de sanatçılarımızı konuşacağız. İlk sanatçımız tekke tasavvuf edebiyatı, halk edebiyatı dediğimizde gönül insanı olan Yunus Emre'yi bileceğiz arkadaşlar. Bir gönül adamı olan Yunus'a göre iyilik etmek, bir gönüle girmek, kimseyi kırmamak, dinlemeyi bilmek erdemlerin en başında gelir. Tapduk Emre isimli bir şeyhin yanında tasavvuf yoluna girmiştir. Hem heceyi hem aruzu şiirlerinde tercih etmiş bir sanatçıdır. Türkçesi billur gibi arkadaşlar, akan bir nehir gibi, berrak, temizdir. Çok sade ve anlaşılır Türkçe kelimeler seçmiştir kendisine. İlahi nazım türü denince tekke tasavvuf edebiyatında aklımıza ilk önce bizim Yunus Emre gelecek. Sehli mümteni sanatını Türk edebiyatında, sadece halk edebiyatı demiyorum, dikkat edin. Türk edebiyatında en iyi kullanan kişi Yunus Emre olmuştur. Sehli mümteni sanatı şu demektir değerli arkadaşlar. Ee, baktığınızda beyti, dörtlüğü okuduğunuzda kolay, bunu söylemesi kolay dediğiniz ancak ardında derin anlamlar barındıran bir sanattır. Mesela Yunus'un şöyle bir sözü var. Ee, hatırlamaya çalışıyorum. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Baktığınızda bu beyitte e, evet ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Aslında kolay bir söylem ancak arkasında derin anlamlar var. Yani ben bir anda ortaya insan olarak çıkmadım. İlk önce bazı şeyler ortaya çıktı. Kemiklerim, ruhum vesairem oluştu, hücrelerim oluştu. Ben daha sonra bu aleme intikal ettim. Çünkü kendisi tasavvufçu olduğu için yani daha somut değil soyutsal ifadeler. Yani dini ifadeler, tasavvufi ifadeler barındırır. Beyitleri, dörtlükleri. Eserlerinden bizim bileceğimiz divanı var arkadaşlar. Ee, şiirlerini topladığı ve Risaletün Nusiye. Risaletün Nusiye Öğütler kitabıdır. Öğütler Risalesi anlamına gelmektedir. Ee, insanın yaratılışını anlattığı ve yaratılıştan birer mana çıkarmamız gerektiğini, her insanın yaratılışına bir dönüp bakması gerektiğini, nasıl yaratıldığını ve nereden geldiğini idrak etmesini öğütler bu eserinde. Hacı Bektaş-ı Veli ise Bektaşilik tarikatının kurucusu, ünlü Türk mutasavvıftır kendisi. Makalat adlı eseri didaktik bir eser. Didaktik eser neydi arkadaşlar? Öğretici eserlerdi. Neyi öğretiyor bu bize? Tasavvufu öğretiyor arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli bize eserlerinde tasavvufu anlatır. Tasavvufta işte nasıl mutasavvuf olunur, nasıl fenafillah mertebesine ulaşılır, nasıl işte ilahi aşka ulaşılır, bunlardan bahsediyor. Ee, eser dört kapı ve kırk makam konusunda işlenir. Şeriat, tarikat, marife, marifet, hakikat de bu dört kapıdır arkadaşlar.
Bu eserde kısa hikayeler ve nüktelere yer verilmektedir. Eserleri, diğer eserlerinde Şatiye, Hadis-i Erbain yani kırk hadis e, eserlerin diye, diye anlamı, Hadis-i Erbain kırk hadis anlamına gelmektedir. Bunun işte hadisin, e, hadislerin şerhi yani Türkçesini e, bize bırakmıştır. Ancak makalat bizim için Hacı Bektaş Veli'nin bilmemiz gereken eserlerinin başında geliyor. Hacı Bayram Veli ise Ankara'da Bayramiye tarikatının kurucusudur. E, şiirlerinde Bayrami mahlasını kullandığından Hacı Bayram Veli Bayramilik de buradan geliyor zaten. İstanbul'u Fatih'in fethedeceğini müjdeleyen ilk kişidir arkadaşlar Hacı Bayram Veli. Elimizde iki aruzla üç heceyle yazılmış şiirleri vardır. Bize başka e, eğer kendi yazdığı eseri varsa günümüze ne yazık ki ulaşmamıştır. Hacı Bektaş Veli olsun, Hacı Bayram Veli olsun arkadaşlar bunlar e, Hoca Ahmet Yesevi'nin öğrencileri. Anadolu'ya tasavvufu yaymak üzere gelen iki kişidir aslında baktığınızda. Yani ta nerelerden gelip Anadolu'da mutasavvıflık olarak tasavvuf düşüncesini yaymaya çalışan kişilerin başında gelir. Pir Sultan Abdal asıl adı Haydar'dır. Sivas'ın Banaz köyünde doğmuştur. Alevi Bektaşi şiirinin en büyük ustalarındandır. Vahdeti vücut anlayışını eserlerinde işlemiştir. Vahdeti vücut ne demek? Tek vücutta aslında Allah'ı, kendini, her şeyi tek bir vücutta bulmak, tek bir vücutta buluşturmak anlamındadır. Sade bir dil kullanmış, divan edebiyatından etkilenmemiştir. Bu çok önemli bir şey bizim için. Saf kalabilmiş o yüzden. Nefesleriyle tanınır. Nefesleriyle. Nefes neydi? Ee, işte Sünni vatandaşlar için ilahi, Bektaşiler için nefes. Aynı anlama geliyor. Kaygusuz Abdal, asıl adı Alaaddin Gabi'dir. Şatiye türüyle tanınmıştır. Şatiye neydi? Aslında bak okuduğunuzda alay ediliyormuş gibi olan şiirler ancak arkasında derin anlamlar barındıran, yani dalga geçmenin söz konusu olmadığı, aslında birebir Allah'la konuşarak, yani karşısındakini, yani Allah'ı, yaratıcıyı, Tanrı'yı bir nebze kendine eş görmeye çalışarak sohbet etme türündeki bir eserdir diyebiliriz. Hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmış. Nefes türündeki eserleriyle ham sofularla alay etmiştir. Şimdi eserlerine bakalım. E, nesir türünde mensur olan eserleri Budalaname ve Vücutname, manzum yani şiir türündekiler Gülistan, Dive, Divan, Gevhername, Minbername, Dolapname, Salatname, Nazım nesir karışıksa Sarayname ve Dilgüşa adlı eserleri vardır Kaygusuz Abdal'ın.
Erzurumlu İbrahim Hakkı, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler dizeleriyle tanınan bir e, sanatçıdır kendisi. Marifetname adlı eserini bilmeniz Erzurumlu İbrahim Hakkı için yeterlidir. Niyazi Mısri de tasavvuf etkisinde yazdığı eserlerde hem hece hem de aruzu kullanmış. Eserlerinde öğreticilik yani didaktiklik söz konusudur. Divan, Risale-i Vahdeti Vücut. Aziz Mahmud Hüdayi alim bir şairdir. Celvetiye tarikatını kurmuştur. Tarikatname, Miraciye, bu e, Aziz Mahmud Hüdayi'nin Miraciyesi önemlidir arkadaşlar. Ve Tecelliyat da diğer önemli eserleridir. Eşrefoğlu Rumi, hece ve aruzu kullandığı eserlerinde Yunus Emre etkisi, yani kendisi Yunus Emre'nin e, bir nevi etkisinde kalarak eserlerini vermiş bir sanatçıdır. Tasavvuf ve din inancını samimiyetle dile getirir. Divan ve Müzekkin Nüfus adlı eserleri, Divan ve Müzekkin Nüfus adlı eserleri dışında hiçbir eseri yayımlanmamıştır. Ve Tekke tasavvufun son sanatçısı olan Kazak Abdal. Asıl adı Ahmet olan Kazak Abdal'ın hayatına dair net bilgiler mevcut değildir. Şiirlerinde genellikle toplumdaki olumsuz kötü tipleri taşlamada, eleştirme, eleştiri, hiciv divan edebiyatında ustalık gösterir. Temiz bir Türkçe ile de eserlerini vermiştir diyoruz Kazak Abdal için. Evet değerli gençler, tekke tasavvuf, aşık edebiyatı, anonim edebiyatını yer alan halk edebiyatımızı burada sonlandırmış bulunuyoruz. Bundan sonra divan edebiyatı nazım şekillerinden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.